6 Şubat asrın felaketi, 11 il, dünyada herhalde böyle büyük bir deprem olmamıştır. İlimiz olarak da Urfa olarak da ciddi manada etkilendik ama diğer illerimize nazaran biraz daha az etkilendik. Ama hamdolsun işte birlikte böyle dayanışma, birlikte yaşama kültürüyle bu süreci ciddi manada bu travmayı attık ve hayat rehabilite ederek hayatı normalleştiriyoruz. Tabi o zaman enkazlardaki işte arama kurtarma faaliyetlerinden, vatandaşlarımız geçici barınma alanlarından, sonra kalıcı barınma alanları derken ardından da şu anda konutlarımız, deprem konutlarımız yapılmaktadır. Ve ilk belki de temel atılan yerlerden birisi de ilimizde Urfa. Urfa'da Eyyübiye, Birecik, Karaköprü ilçelerimize ve toplama 4469 konut hakikaten çok hızlı bir şekilde, hummalı bir çalışmayla Allah'ın izniyle Kasım ayında bitecek şekilde devam etmektedir. Yine kırsalda etkilenen köylerimizde de şu an hem konteyner kentlerimiz kuruldu, vatandaşlarımızın orada hayatı idamesi devam ediyor. Artık köy konutlarda, köy evleri de hızlı bir şekilde yapılıyor. Yani yaralarımızı birlikte sarıyoruz. Yani kısa bir zaman içerisinde, 6 ay içerisinde hem insanlar psikolojik olarak hem sosyolojik olarak hem de her alanda iyileştirmek kolay Herhalde hiçbir ülkenin başarabileceği bir durum değildir. Bunu ülke olarak, millet olarak ve devletimizin de güçlü dirayetiyle bu sürece geldik.
Zemin artı 3 ve zemin artı 4 olarak inşası yapılıyor. 85 metrekare ile 105 metrekare arasında değişiyorlar. Şu an çalışmamız kaba inşaatımız tamamen bitmek üzere. Dış cephe montalama imalatlarına başladık. Bir yandan da işte dış cephe boya imalatlarına başladık ve hızlı bir şekilde devam etmekteyiz. İnşaat çalışmalarımız 11. ayın <clears throat> ortalarında bitecek diye planlıyoruz. Onun için hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Bir yandan dış cephe boya imalatlarını yaparken diğer yandan da daire içindeki işte mobilizasyon olsun, PVC olsun gibi çelik kapı olsun, o imalatlar montaj kısımları şu an çalışmalar yapılıyor.